Seren Hanım ilk iş şu örümcekleri bir alın.
Allah'ını seversen çok iyi.
Kız döktün mü deterjan? Üf ne kötü kokuyor burası kız.
Evet. Öf. Çok
Öf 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 öf.
Alaturka vardı. Alaturka da öyle aman aman zaten eskiydi. Bu eski olduğu aşikar ortada olduğu için onu çok uğraştıracağını düşünmüyorum.
Öf be. New York'un kurbağalı deresi sanki.
Son sekiz dakika. Yetişmeyecek.
Of.
Hayır hayır. Nasıl güzel, nasıl güzel motive ediyor.
Benim işim motive etmek değil.
Şuradan burnumu bile tıkadı be.
Tut öyle elinle.
Selen benim gözümü korkutmadı. Rakibim olamaz. Bir kere çok panikliği vardı. Yani işi yaparken ne taraftan başlanacağını bilemedi yani. Benim düşüncem gibi yapmış olsaydı belki daha iyi olurdu.
Kadir hadi yardım et şu kıza.
Ne ben ne yapıyorum ya burada? Sen ancak kendini yırt orada.
Kadir o gözlükle tam piyanist şantörlere döndün.
Tininim tininim tinininom tinininim tinininom. Abi vakit yetmiyor.
Bez alabilir miyim?
Al.
Kadir o havlu leş gibi.
Ya.
Aman onu kız o tahta bez olur zaten.
Ya.
Kız al atarız al.
Ya ay.
Al. Ay yok bırak hadi. Süre gitti. Hadi hadi. Oo, mastika mastika. Kız boş durma, su tut.
Ya dur.
Su tut su. Hadi hadi hadi.
Sen burayı gördün mü?
Oo, mastika mastika.
Değil mi?
Kız kız deterjanı ne yapacağız şuraya hadi bak.
Deterjan. Şurayı şurayı.
Hadi. Oo, deden ölmeyesin. Oo, Allah cezanı kaldırsın.
Ya.
Kız sürtün sürtün.
Ee, Selen'in temizliğini beğendim. Yalnız çok heyecanlı. Normaldir tabii ki. Dün o kadar çok e, böyle şey geldi ki bomba gibi geliyorum falan. Ya bizler de tabii ki öyle olacağız ama e, o da onun heyecanına veriyorum artık.
Son iki dakika.
Ki şu suyu aç.
Sen kapıyı sildin mi?
Sildim yıkadım ben onu. Çabuk çabuk o suyu bana dur.
Ee, bu niye tıkandı ya?
E alsana o çekçeğin ağzına bas ona.
Ay.
Alın o çekçeyi, onun sapıyla tuvaletin deliğini açın. Hadi çabuk. Son bir dakika.
Ya hadi hadi. Deterjan nerede? Deterjan ver. Ya. Ya.
Kadir bu bizi mahvetti.
Allah onu kahretmesin inşallah. Aa, iyi ki de bu camı açmışım bak, içi çamurmuş.
Şöyle kendi evimle kıyasladığım zaman evi çok küçüktü. Uğraştırıcı bir detaylar yoktu benim evime göre. İddialı bir rakip olarak görmüyorum.
Son on.
Ne? Dokuz.
Hayır.
Sekiz.
Bitmemeli.
Yedi. Altı. Beş.
Ya.
Dört. Üç. İki. Bir. Selam bırak. Maşallah maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Evet bakalım ikinci günde puanlar nasıl olacak? Çakmak çakma geldik, kına yakmaya geldik. Ayşe teyze ağlama, kızın almaya geldik. Nay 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 çındırırından tiriririm, ray diri ray ram tiram ram. Haydi bakalım hop gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.